Bunları da sulayalım. Hepsine su verelim değil mi oğlum? Evet. Çiçekler çok suslamış. Evet. O doydu mu Alparslan? doydu mu o çiçek? Evet. tamam bu da tamam bitti mi? bu evet, da tamam Alfa Arslan Alfa Arslan çiçekler sana ne diyor biliyor musun? <laughs> teşekkürler Alfa Arslan Just say you do